Bize fraksiyonel radyofrekans tedavisi nedir? Anlatır mısınız?
Radyofrekans çok uzun yıllardır tıbbi alanlarda kullanılıyor. Özellikle teknolojik ilerlemelere paralel olarak tıbbi cihazlarda da yaşanan gelişmeler söz konusu. Fraksiyonel mikroiğneli radyofrekans da bu alandaki son nokta. Burada radyofrekans sistemleri kullanılıyor. Cihazımızda ilgili öncelikle bir anlatmak istiyorum. 10'lu, 25'li, 64'lü başlıklarımız var. Burada hastanın ihtiyacına göre uygun olan başlıkları tercih edip hastalarımıza problemin özelliğine göre veya tıbbi ihtiyacına göre uygulamalar yapıyoruz. Bu uygulamalar esnasında da farklı başlıkları ihtiyaca göre kullanabiliyoruz. Burada temel amaç radyofrekans enerjisini dokuda istediğimiz derinliğe, istediğimiz miktarda verebilmek. Cihazın temelde teknolojinin de yardımıyla bize sağladığı özellik bu. Bu yüzden de dokuda problem her neyse, bu bazen cildin aşırı yağlanması olabiliyor. Bazen aktif akne problemi olabiliyor. Bazen sivilce izleri olabiliyor. Bizim aslında en çok kullandığımız alan medikal estetik alanda anti-aging uygulamalarda.
Anti-aging uygulamaları.